Merhaba Mustafa. Şu an bu sesi duyabiliyorsan bil ki bu an senin için. Kimseye yetişmek zorunda olmadığın, kimseye kendini kanıtlamak zorunda olmadığın bir an. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bugün sadece bir şey hatırlaman yeterli. Sen değerlisin. Bunu başardıkların için değil, başaramadıkların yüzünden de değil. Sadece sen olduğun için. Mustafa, şimdiye kadar fark etmeden ne kadar çok şey atlattığını düşün. Yorulduğun halde devam ettin. Kırıldığın halde ayakta kaldın. Vazgeçmek istediğin anlarda bile bir şekilde buraya kadar geldin. Ve bu bir tesadüf değil. Bu senin gücün. Bazen kendine çok sert davrandığını biliyorum. Hatalarını uzun uzun düşündüğünü, başkalarının senden memnun olup olmadığını fazlasıyla önemsediğini ama şunu duyman gerekiyor. Sen eksik değilsin. Sadece insansın. Bugün kendine şunu söyle. Olduğum halimle yeterliyim. Mükemmel olmak zorunda değilim. Herkes gibi öğreniyorum, gelişiyorum ve büyüyorum. Mustafa, senin içinde hala umut var. Hala merak eden bir tarafın var. Hala daha iyi hissetmek isteyen bir yanın var. Bu çok kıymetli. Kendinle konuşurken kullandığın dili değiştir. Bir arkadaşına söylemeyeceğin şeyleri kendine de söyleme. Çünkü sen kendi en yakın arkadaşın olmayı hak ediyorsun. Şimdi şunu hayal et. Bir yıl sonraki halin bugünküne bakıyor ve gülümsüyor. Çünkü vazgeçmediğini görüyor. Çünkü denemeye devam ettiğini biliyor. Her şey bugün çözülmek zorunda değil. Her cevap şu an gelmek zorunda değil. Ama attığın her küçük adım seni kendine biraz daha yaklaştırıyor. Unutma, sen başkaları gibi olmak için değil, kendin olmak için buradasın. Bugün kendine biraz daha şefkat göster. Biraz daha sabır. Biraz daha sevgi. Çünkü Mustafa, sen buna değersin. Ve bunu her gün yeniden hatırlayabilirsin. Derin bir nefes al. Ve yoluna kendine biraz daha inanarak devam et.